Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar dünden beri beni arayan arkadaşlar hepsi Türkmenistan'a uçak bileti için arıyor. Çok yerlerde paylaşılıyor. Ayın 4'ünde, Yanvar ayının 4'ünden sonra uçaklar var diye. Alo. Merhaba. İyi günler, kolay gelsin. Ben bir soru sormak istiyordum da size. Acaba bu yakınlarda Türkmenistan'a uçak var mı? Gidecek var mı uçak? Evet, evet. İsmim Arap Khan. İstanbul'dan arıyorum, evet. Tamam. Tamam. Yani bu tarihlerde şimdi bir bilgi dolaşıyordu ortalıkta. Eğer varsa Ocak ayının 4'ünden sonra uçak biletleri var diyorlar. Doğru mu acaba bu bilgi? Yok. Evet. Evet. Peki gitmek isteyenler ya da gelmek isteyenler nasıl gidip gelebilir? Hı hı. Evet. Sadece konsolosluk. Başka bir şekilde hiçbir şekilde yol yok mu? Hani uçak tarihlerini görebiliyor musunuz? Şu tarihte var, ona göre biz de konsoloslukla konuşalım. Yok. Tamam. Son bir soru daha sormak istiyorum da. Bu gidip gelen uçaklar hangi uçaklar? Mesela genel olarak Türk Hava Yolları'na mı yoksa Türkmen uçakları da gidip geliyor mu? Başka uçaklarda gidip geliyor mu? Firma olarak söylüyorum. Hı hı. Hı hı. Tamam. Tamam. Peki. Çok teşekkür ederim. O zaman öncelik konsolosluğu arayıp oradan izin almak. Ona göre. Dışişleri. Dışişleri Bakanlığı. Tamam. Tamam. Oldu. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun yardımınız için. Teşekkürler. Evet. Böyle. Yok arkadaşlar, uçak yok. Konuştuğumda, hatta az önce 2 dakika olmadı. Konsoloslukla konuştum. Sonradan bu videoyu çekmek istiyorum. Çekeceğim. Çekiyorum. Şimdi şöyle. Konsolosluğun dediği şu. Ülkeye komple uçuşlar zaten askıya alınmış. Bu 2 seneden beri böyle. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Gitme gelmeler hepsi izinlerle oluyor. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. İzin almadan hiçbir uçağa binemezsiniz. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Bu yeni bir şey değil.
Konsolosluğu arayıp oradan izin almanız lazım. Uçuş tarihleri bizde belli değil. Görmüyoruz ve sizler de eğer gitmek istiyorsanız konsolosluğu arayın. Tarihini onlar size söyleyecek ne zaman olduğunu ve izin kağıdıyla uçabileceksiniz. Bir de ben sordum ki hani Türk Hava Yolları tek mi uçuyor yoksa genel Türkmenistan Hava Yolu da var mı? Başka hava yolları da gidip geliyor mu böyle? Dedi ki bütün hava yolları gidip gelebiliyor. Yalnızca izin içinde. O gün mesela gidecek uçan Türkmen Hava Yolu da olabilir, Türk Hava Yolu da gelebilir Türkiye'ye. Buradan da gidebilir. Bunun sadece izni olması lazım sizdeki siz o uçağa binebilirsiniz. Eğer o izin yoksa gidemiyorsunuz. Öncelik konsolosluk, konsoloslukla konuşmanızı öneriyoruz, tavsiye ediyoruz dedi. Sizler de hani dışarıdan, benden ya da ki başka videolardan, başka bilgilerden bilgi edinmek yerine C'yi ararsanız, Türk Hava Yolları'nın müşteri hizmetlerini ararsanız oradan daha çabuk, daha iyi bilgi alırsınız. Ha, benden de duysanız veya başka birisinden de duysanız, başka bir acentadan da duysanız bunu teyit edebilmek için, onaylamak için yine de Türk Hava Yolları'nın müşteri hizmetlerini arayın. Telefonunu şöyle bırakmaya çalışacağım. Şurada Türk Hava Yolları acentası tam merkezi müşteri hizmetleri numarasını bırakacağım böyle. Buradan sizler de öğrenebilirsiniz. Benim söylediğimle ya da başka birinin söylediğiyle lütfen bilet almayın şu anda. Ben de hani emin olarak konuşuyorum kendimden ki arayıp öğrenip ona göre konuşuyorum. Yine de siz teyit etmek için şu numarayı arayabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın, eğer burada da yazmamış olsa Türk Hava Yolları müşteri hizmetleri yazın. Google'da her yerde çıkıyor müşteri hizmetleri numarası. Öncelikle orayı arayın, oraya güvenin, orayla konuşun, ondan sonra bilet almaya çalışın. Yoksa kulaktan dolma bilgiyle bilet almayın. Sürekli iptal olur. 2 senedir bileti ertelenen arkadaşlar görüyoruz. Maalesef üzülüyoruz. Parasını vermişler biletin. Sürekli erteleniyor, sürekli erteleniyor. Her bir ayda bir, 2 ayda bir ertelemek için bir sürü uğraş yapıyorlar. Sizler de böyle mağdur olmamak için lütfen araştırın, arayın. Türk Hava Yolları'nı şöyle gösteriyorum sürekli ama buraya koyarım inşallah şu numarayı. Oradan arayıp öğrenirsiniz. Ve son olarak kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok'tan, Instagram'dan da takip ederseniz her akşam orada canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Soru cevap yapmaya çalışıyoruz. Haftada bir kere de bu YouTube kanalından canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Katılmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı belirtin. Ne öğrenmek istiyorsunuz, ne bilmek istiyorsanız. Numarayı da bırakmamışsam Google'dan arayarak Türk Hava Yolları'nın müşteri hizmetleri numarasını arayıp kesin bilgiyi oradan alabilirsiniz. Kulaktan dolma bilgiyle bilet almayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.